رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي.
Avrupa Yetim Eli olarak şu anda Afrika'nın Somali ülkesindeyiz. Bize süt keçisi bağışında bulunan Ercan Aymaz'ın süt keçisini mağdur ve mazlum olan ailemize veriyoruz. Rabbim hayrını kabul eylesin inşallah.
Avrupa Yetim Eli olarak Afrika'nın Somali ülkesinde bulunmaktayız. Bize süt keçisi bağışında bulunan Emre Ertosun'un süt keçisini ihtiyaç sahibi ailemize teslim ediyoruz. Rabbim sizlerden razı olsun. Rabbim hayrınızı kabul eylesin.
يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله.
Avrupa Yetim Eli olarak şu anda Afrika'nın Somali ülkesindeyiz. Mazlum bir coğrafya. İç çatışmaların verdiği sıkıntıdan güneyden kaçıp başkent Mogadişu'ya sığınan binlerce mağdur ailelerde dolu burası. Bulunduğumuz şu an bir kamp ve hiçbir geliri olmayan bu ailelere Avrupa Yetim Eli aracıyla süt keçisi bağışında bulunan tüm hayırseverlerimizden Allah Azze ve Celle razı olsun. Rabbim bu güzel hayırları çoğaltıp mazlum ve mağdurların umudu olmayı bizlere daha nasip eylesin.
يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك يا حبيبي. يا نبي.